Herkese iyi akşamlar. Ulan en sonda söyleyeceğim şeyi en başta söyleyeyim. Like yapın, paylaşın, cart curt falan filan. Unutuyorum ben çünkü en sonda. <laughs> Şimdiden söyleyeyim. Şimdi bir overtourism şeyi yapmıştık, videosu yapmıştık. İşte Bali'de bundan sonraki şartlar biraz daha değişecek demiştik ama belli bir şey söylemedik orada. Şimdi nasıl ilk overtourism videosunu yaptıysak şimdi finali de yapmak bize düştü. Canım sevgili arkadaşım Kunter Bali de yapmış son videoyu. İşte 350 bin, 500 bin dolar vesaire. Ondan önce de birileri yolda yapmış. Bali'ye gelmek çok sıkıntılı işte. Ne sıkıntılı değil, özür dilerim. Yani daha pahalı maliyet olacak. Çabucak siz kitasınızı yaptırın demişler. İyi, yaptırın abi kitasınızı. Şimdi ben size Türkiye'de bir şirket nasıl kurulur, nasıl sermayesi belli olur ve sermayesi nasıl yatırılır onu anlatacağım. İki ortak şirket kurdunuz veya üç ortak limited şirket kurdunuz. Bu limited şirkette ticaret sicilde sermayesini 500 bin dolar diyecektim az daha. 500 bin lira, 1 milyar gösterdiniz. Veya 2 milyar gösterdiniz sermayesini. Bu sermayeyi gösterdiğiniz zaman ticaret sicilde yazıldı ya işte bilmem ne şirketinin sermayesi 2 milyar. Siz bankaya gidip 2 milyar yatırdığınızı falan mı zannediyorsunuz? Hayır. Ne yapıyorsunuz abi? Belli bir parayı yatırıyorsunuz oraya. Yani o sermaye de altında yatırıyor, 10 bin lira, 20 bin lira yatırdınız. Ticaret hayatına başladığınızda, yani ticaret sicil kuruldu ama ondan önce zaten şirketinizi kurmuştunuz. Siz ufak ufak çalışıyordunuz ruhsatsız. Her kazandığınız paranın tamamını veya kazancını, karını, çekiniz var, ödemeniz var ama onu bile yatırırken, bankaya parayı yatırırken diyorsunuz ki sermaye, şirket sermayesine not düşün diyorsunuz bunu. İşte şu kadar sermaye, bu kadar. O makbuzları topluyorsunuz aylar içinde. Zaten Türkiye'de öyle bir şey gerek yok. Enflasyon anasının gözü gibi olduğu için o 500 bin lira veya 1 milyar sermayeyi siz iki senede ödüyorsunuz. Yatırdığınız, verdiğiniz, aldığınız paralarla bitiriyorsunuz. Şimdi yani Türkiye'deki sermaye oluşumu böyle. Şirket sermaye, sermaye şirket kurulumu böyle. Yani gidip de paranızı cart diye yatırmıyorsunuz. Çünkü burada da herkes aynı şeyi söylüyor. Bir tuhaf aceleleri var herkesin. Neden olduğunu bilmiyorum. Çabuk şey yapın. 350 bin dolar, 500 bin dolar çabuk ama. Çabuk kitas çıkartın, oturum izni alın. Yani eskisi gibi olmayacak, bak söyleyeyim. Evet, eskisi gibi olmayacak. Ben daha sakin söyleyeyim. Fakat onların dediği gibi de olmayacak. Çok özür dileyerek yani açar kanunu okurlarsa 350 bin dolar veya 500 bin dolar. Ben o rakamı bilmiyorum şu anda. Kaç olacağını. 350 derler 400 olur. 400 derler 300 olur. O rakamı bilmiyorum. Bak açık açık söylüyorum. Fakat o sisteminde diğerlerinin söylediği gibi olmadığını biliyorum. Olacağı söyleyeyim ben. Diyecekler ki 350 bin dolar para göstermek zorundasınız. Burada önemli klik nokta ne biliyor musunuz? Ne kadar zaman içinde o 350 bin doları göstermek zorundasın? Ben parantez açayım söyleyeyim. 350 bin doları göstermek zorunda olduğu dediği an her şey eskisi gibi olmaz. Bunun olacağı bu şu Devlet aklını söyleyeyim. Buradaki devlet aklı diğer devlet akıllarına benzemez. Yani benim çözdüğüm şey bu. Çok akıllı adamlar. Çok zeki adamlar. Ne çok sıkarlar ne çok gevşek bırakırlar. Onun için de olacak şey şu. Velev ki 350 bin dolar dediler, değil mi? Bunun %20'sini bankada göstermek zorundasın girerken. Hani biz 2000 dolar yatırdık ya, Investkitas, Cartcurt bankaya yatırdık 2000 dolar. Bunu bankaya yatıracaksın kardeşim. Böyle diyecekler. Ve gerisini de 350 eksi 60 bin 70 bin dolar ne ediyor? 350 280 bin dolar etti, değil mi? 280 350 tabii 280 bin dolar etti. 280 bin doları da 5 sene için bankada göstermek zorundasın diyecekler. Tamam, buraya kadar da güzel. Niye? Sen şimdi 60-70 bin doları koydun. O senin paran zaten. Oradan çekebilirsin, alabilirsin. Ne yaparsan yaparsın. Fakat bankaya yatıracağın para, ev kiraladın. 5 yıl ev kiralayacaksın bir kere. Kafadan 270-350 bin lira arası. Bak kafadan. Yani 270-300 bin lira diyelim. 5 senelik ev 1,5 milyar lira. 1,5 milyar lira 750 milyon rupi etti mi? Bankada da var 1 milyar 700, 1 milyar, 1 milyar 750 bin rupi etti mi? Tamam etti. Motor kiralayacaksın. Ailem var. En az işte belki bir tane, belki iki tane. Büyük çocuğun varsa iki tane motor kiralayacaksın. O da masraf. Onun da kirasını yaz bir yere. Şirket kuracaksın. Pardon, şirket kuracaksın diyorum. Şirket kurdun, açacaksın. Masraf yapacaksın. Dükkan kiralayacaksın. Bir dükkan kirasını bir senelik kiralamayacaksın herhalde. 2 senelik, 3 senelik kafadan kiralayacaksın. Üstüne de extend yapacaksın ki hani diğer 2 sene, 3 sene daha sende kalsın dükkan. Bu zaten dükkanı kurduğun zaman senin 2000 dolar yıllık 10 bin dolar herhalde, yani en düşüğünü söylüyorum. Yani en gariban dükkanı söylüyorum. 1600-2000 dolar diyorum ben. 10 bin dolar zaten dükkan kirası. Onu da verdin. Ne etti? O da 150 milyon etti. Zaten sen burada şeyi tamamladın. 2 milyar, 2 milyarı tamamladın. Yani 2 milyar rupi dedi, 4 milyar, 4 milyar dedi işte kaç dolar? Onun haricinde bir ton masraf yapacaksın. O masrafların hepsini yapabilmek için ya burada kazanacaksın, kazandığını bankaya yatıracaksın, göstereceksin sermaye olarak ya da dışarıdan geleceksin. Dışarıdan para getireceksin. Ya buna mecbursun. Burada yaşamak istiyorsan dışarıdan, Türkiye'den, Almanya'dan, Japonya'dan neredeysen artık oradan paranı getireceksin. Ve paranı bankaya o sermaye adı altında yatıracaksın. Devlet onu görecek 5 sene içinde, aa bu adam 350 bin dolar yatırmış diyecek sana. Ticaretin oradan dönüyorsa zaten istemeden de olsa oradan döndüğü için senin 350 bin doların tamamlanmış olacak orada. Buradaki tek kilit nokta sen o marjlarda bir iş yapabilecek misin? Yani bu oturun düşünün bence. Yani ev kirası, motor kirası, gıda, ekstra giderler vesaire. Yani çocuğunuz olursa eğer okul gideri vesairesi, bunları hepsini topladığın zaman zaten bundan daha aşağı bir şey çıkmaz. Ya mümkün değil, çıkmaz. Ha çıkarsa da çok varotik bir şeyde, ne derler, standartta devam eder iş. Yani söyleyeyim hani 500 bin dolar, 350 bin dolar Adam senden o parayı koparma peşinde, aynı zamanda çalışman peşinde. Yani iş kurman peşinde. Eski kanunda böyleydi. Ha, yeni kanunda da getirip de sana 500 bin dolar ver. 350, ulan 500 bin dolar verdikten sonra istediğin yerde kalırsın zaten. Niye burası? Bu kadar trafik, keşmekeş kim çeker bunu? Kimse çekmez. Onun için onlar da bir yapılanmaya gidiyorlar. Kunter'in dediği gibi işte bir şey için para lazımdı. Başkent için para lazımdı. Onu topladılar. Şimdi altyapı için bir sistem kurması gerekiyor. Altyapıyı da yapacak. Ondan sonra artık herkes yoluna bakacak yani. Yapabilen yapacak, yapamayan yapamayacak. Bu kadar basit. Çünkü hani Uluwatu eskisi kadar böyle mesela, yani eskisi kadar diyorum, sanki çok eskiyim. Şey, 5,5 ay evvel geldim ben. 5,5 ay evvel bu kadar dolu muydu? Yok, değildi arkadaş. Uluwatu bile trafik gitmiyor Uluwatu'da. Bir tuhaf oldu yani. Yani şu anda en sıcak dönemi. Velhasıl kelam yani gözünüzün korktuğu kadar mı değil mi onu bilmiyorum. Ama şu bir gerçek, en azından buna maruz kalmazsınız. Yani 60-70 bin dolarlara maruz kalmazsınız. Çünkü kanunlar geriye dönük işlemez. Yani biz ve bizim gibilere, daha önceden kitas almış olanlara, arkadaşlara vesairelere işlemez. Bundan sonraki geleceklere işler. Onun için de zaten şeyi biliyorsunuz. Hiç söylemeye gerek yok. Neyi ne kadara yaptığınızı biliyorsunuz. Artık anlatmaktan dilimde tüy bitti. Siz bilirsiniz. Durum bundan ibaret. Ya ben 60 bin doları, bak 60 bin doları, 70 bin doları koysam bile para gene senin ha. Yani o bankada kalmıyor para. Haberiniz olsun. Yani o parayı da koyarım, sıkıntı değil diyorsanız tamam abi öyle koyun gelin. Ama 350-500 bin doları lank diye masaya koymayacaksınız. Sevgiler saygılar hepinize, herkese.